Uçan Plesio baba, ne yapıyorsunuz baba siz ya? Bu ne ya? Millet mod çıldırdı herhalde. Bizim modda çıldırma var. Geliyor, hazır olun, rokete hazır olun. O on beş vurdu. Sıkıntı o değil. Sıkıntı bu işte. Şuna bakın abi. Bu nasıl bir şey ya? Lan yüksel, öleceğiz ya. Abi böyle de bir tane dinozor var. Modlu Ark serimizden herkese tekrardan merhaba dostlar. Çok alışa gelmiş olmayan bir manzarayla karşı karşıyayız. Size de göstereyim dedim. Bir adet <laughs> uçan Plesio var burada. Yusuf.
Sen Ankara'da mısın abi?
Ee, bataklığın üstünde otuz beş level Fin Place yazıyor. Bir tane de ejder var. O ejder de benimkinden farklı. Rathalos yazıyor.
Büyük mü?
Ölmek istiyor herhalde. Bana kafa tutuyor da. Birader. Al. Meydan okuyorum. Hadi. Karşılık veriyor mu? Karşılıklı bağırışıyoruz. Gövde gösterisi. Oha. Bana roket attı. Bomba attı. Ne diyorsun şimdi? Bu savaş demek değil mi abi? Savaş demek değil mi?
Savaş ilanı.
Al o zaman. Benimki bir tane vurdu. <laughs> seksen sekiz de vurmuş. Ak babaya benzer de bir şey var ama bu kuş. Lan oğlum. Bak. Psycho ya bunlar. Tutturamayız ki bunu.
Vuracak ki.
Of, tutturdum. Uuu. Teratornis. Burada çok farklı şeyler dönüyor. Yusuf şeye gel abi. Ya Center'ın orada e, hep insana kime göre diyeyim ki bunu ya. Ya klan adı da söylemek istemiyorum oğlum.
User left your channel.
Ne o? Tamam gel koordinat vereyim gel. <laughs> Koordinat, koordinat vereyim gel. Hmm.
Bekliyorum abi.
elliye kırk beş kırk altı o tepenin e, şey tarafında. Bataklığa bakan tarafında. Tam elli çizgisinde gel, sen beni görürsün. Yalnız çabuk gel, bu hayvan gidiyor.
Gelirim gelirim.
Sen gelene kadar ben buna birkaç dar sıkayım ya. Ha?
Tamam ölmem diyorsun.
Ben ölmem de. Bu ölür mü? <laughs> Ka-
Ben gelirim.
Kampi dolu be ortalık birader. Bak da. Oha. Tamam abi, şu yavruya bir bakalım. Neyin nesiymiş bu ya? Vurdum onu. Bana geliyor. Kaçıyor mu? Geliyor.
Abi sen Central'desin ya, o şeylerde yapılar.
Ha?
Yapılarda mısın sen?
Yok be abi, tepe tepe. elliye gelsene sen, elliye. Tam elli çizgisinde gel.
O range atıyor bu. Ya da bana öyle geldi, bilmiyorum. Kampi ne savaşçılar? Ee, acımadı vallahi, Kampi öldürdü. Bak koordinat verdim, bak bir daha veriyorum. elliye kırk altı. Okey. Gökyüzünden gel, parlamayı görürsün. Ben seni göremiyorum. O benim Raiden'a daldı şimdi. Ben de ona. seksen seksen falan vuruyor. Bir numarası yok bunun da. Şekli güzel acı. Uçan Plesio su dışında. Bir adet de Kampi. Al sana. <laughs> Bayıldı mı lan?
Şu an, şu an tam elliye kırk altıdayım.
Gökyüzünden bak, gördün mü? Aa bayıldı. Bayıldı.
Yeşil drop düşüyor. Enerji bitti ya.
Aa, bak oğlum senin var ya. İyi çık şu gökyüzüne ya. Nasıl elliye kırk altı sen abi? Oha. Sarı kanatlı bir tane şey gördüm. Ha sen misin? İndiğin yere.
Yeşil drop'un yanındaki değil mi?
Yeşil drop'tan yukarıya doğru gel abi. Açıklık bir alan var, orada ben duruyorum zaten. Hafif tepeye doğru çık. Bak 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 bak. Bunları sana gönderiyorum bak. Gördün mü bak. Gördün. Ha bak burada.
Ben şu mor hayvan.
Plesio ama uçmuyor. Enteresan bir şey. Ha, harbi söylüyorum. Çok. Ay.
Büyü, ne yapıyor o zaman bu?
Bilmiyorum ki. Yanlışlıkla ağaca vurayım derken buna vurarsam ama tek atarım ha. Şu bağıran burada. Nerede? Allah'ını seven nerede şu bağıran? Ya bu kadar iğrenç bir ses olamaz ya. Bak ya. O buldum galiba Yusuf.
Nerede bu o?
Şu mu ya? Yok o değil ya. Ya. Ya bu psycho saldırmadığı zaman bağırıyor. Oo beyler, burada bir Megalosaurus buldum ama Megalosauruslar mağaralarda oluyordu genelde. Bunun burada ne işi var?
Aa, yok yok. Center'da çok var hatta onun.
Güpe gündüz sokak ortasında yatıyor be beyler.
Aynen aynen. beş altı tane kestim.
Enteresan. Bulamadım ya. Şu bağıranı bir bulsam var ya mahvedeceğim.
Allah Allah yok. Neyse şuna bir etimizi verelim bakalım. Bunun numarası neymiş? Muhtemelen buna Plesio yeri isteyecek ya. Yusuf.
Ben gidiyorum şuradan bir
Verdin mi abi?
Verdim. Bir tane yiyince tame oluyor.
Aha. Vallahi Plesio yeri istiyor.
Gittim bile base'e.
Eyvallah. Ben aşağı biraz önceki teyimlediğimiz yer var ya, oraya doğru iniyorum Yusuf. Hem şu sesten kurtulayım birader.
Tamam.
Hem de belki yolda bulurum onu. Çok berbat bir ses abi ya bu. İtici bir ses. Bu ne ya?
Bu Scorched'daki hayvanı görünce başlayasım geliyor ya.
Ne yapasın geliyor?
Başlayasım geliyor.
Neye başlayasın geliyor? Scorch'ta mı?
Ha.
Scorch'ta da oynadık bayağı ya.
Abi ben size yukarı hiç oynamadım.
Scorch'ta biz hep anlık wipe'a giriyorduk. Bizim ekip Scorch çıktığında gitmiş öyle yabancı bir server. <laughs> Admin banlamış.
Abi o ne?
<laughs>
Tadımlık. O, o tadımlık.
Golemler falan getirmiş adamlar. Golemlerle saldırıyorlar bizimkilere. Ulan ne güldük ya. Aha. Finn Plessi. Eder Finn Plessi. Uçuyor abi bu. Bundan sonra ben bununla gezerim ha. <laughs> Yusuf.
Hayda.
Harbi uçuyor. Kurbanın oraya çektim bunu da birader gel. Oha. Millet buranın ayarı kaçtı ya. Bu ne ya? Uçan plesiler. Uçan mantalar.
Mantı ölmedi, iyiydi.
Mantayı teyimleyecektik. Yusuf mantayı öldürdü.
Ben ölmedim. Ben susam.
Omuzundaki ankilo mantaya iki tane vurdu, öldü manta.
Ya ben pasifosunu çaldım işte base'deyken. Dedim.
Ya çalmışsın çalmışsın, çok güzel çalmışsın.
Ama base'deki hayvanlar
Sanırsın P V P oynuyoruz. Ona ne gerek var oğlum?
ya bir anda kaçıyor işte hayvanlar da.
Sanki P V, P V P'de oynuyormuş gibi arkadaş ciddi oynuyor oyun.
Abi burada Peter'dan bir hayvan dalıyor, uçuyor yarım saat, sinirlerim bozuluyor.
Niye abi, benimki iyi vuruyor.
Ya vurmasından değil de gelsin ben bineceğim, ben vuracağım ya. Vurmasın ben vuracağım.
Ee, bu sen vurmadın gene o vurdu. Nasıl yapacağız şimdi? <laughs>
Ya işte ona bir şey demem.
Ee, potion var mı acaba base'de? Baksana, red potion.
O da var.
Potion mu? Potion mu? Neydi o? Bu terimlere pek alışkın değilim ben ya. Ha bende varmış gerçi altı tane de.
O şey.
Yetmeyebilir. Oo, yüz kırk beşlik arabalet bugün şeyden kestim. Millet alfa kestim, alfadan verdi ha yüz kırk beşlik. Üzerinden kaybolursa senden bilirim Yusuf. Ona göre.
Ya al işte. Bugün beni soyan ben miyim?
Ben bilmem. Yo ben değilim. Ben de değilim.
Ee, o zaman başkası da soyabilirmiş seni.
Olabilir ama kimsenin yüz kırk beşlik arbaletin ondan haberi yok. Onu nasıl yapacağız?
Belki millet arayacak seni.
Sen biliyorsun bir tek şu an nasıl yapacağız?
Biraz sen çıktıktan sonra arayacaklar belki.
Ana! Oğlum Tini şey var lan. Kaplumbağa var. Tini.
Ben de gördüm onu. Nasıl abi sen?
kırk kaç, kırk level mi ne? Millet şimdi ben size bir tane dinozoru gösterirdim ama oraya çıkamayız. Kuş yok. seksen level be abi. Şu ne acaba?
Gel lan burada.
Al sana. <laughs> Vurdum onu. Yeşil drop'un oradayım ben. Aşağıda. Ne varmış bunda? Ee, eldiven var, ister mi?
Yok.
İstemem mi? Gene vurdum onu. Bunu baysam bunun numarası var mı acaba ya? E ben şeyden bahsediyordum millet. Şimdi bu şey lava falan gittik böyle ama abi bölge bölge aradığımız zaman bir bölgenin işi bitiyor diyoruz ama aslında bitmiyor. Respawn yerleri farklı olabiliyor. Mesela geçen kayıtlarda bayağı kayıt aldığımız ölüm adasında artık bitti derken Chimera mıydı, Chimera mıydı, o tarza bir şey çıktı geldi. Yani o yüzden bunu genel olarak şu bölge bu bölge değil de böyle free olarak takılacağız. Gezerken bulacağımız yerler falan. Bence öyle daha makul olur diye düşündük. O yüzden tekrardan böyle eski sisteme döndük. Böyle teamleyeceğiz artık. Gezeceğiz. Hoşumuza giden böyle dikkatimizi çeken hayvanları teamleyeceğiz. İşte bunlar böyle teamliyoruz teamliyoruz. Ben ileride bunlara <laughs> bir arena falan yapacağım. Burada ya vahşiye vahşi ya teamliye teamli. Bir içerisine savaş. Ne oldu abi o şimdi?
Yalnız ben bunu indiremedim yere. Stamina nasıl dolduracağız bilmiyorum. Staminası dolmuyor yani.
Yo full.
Şimdi ben doldurdum.
Ha, dolu bu full işte.
Ama yüz kırk torpa vardı. Hayvan konmuyor yere.
Bu yem, yere konmaya bastım. Space'e bastım. Dolanıp duruyor ama. Bunlar ne? Bu ne bu? Şaka mı? Ne yapıyor bu? Bukta mı kalmış? Uçan Plesio baba. Ne yapıyorsunuz baba siz ya? Bu ne ya? Millet mod çıldırdı herhalde. Bizim modda çıldırma var. Madem öyle uçan bir Plesio'muz var. Saçmalığın dibini buluyoruz. O zaman size daha farklı bir şey göstereyim.
User in your channel timed out.
Daha böyle egzotik. Ee, iki milyon torporu var. Ne kadar canı vardı hatırlamıyorum. Bu ara Yusuf düştü. Şu ileride miydi? Neredeydi? Neredeydi?
Yerini hatırlayamadım da. Neyse buluruz millet, sıkıntı değil. Bir tane ejder var. Bildiğiniz roket atıyor. Bildiğiniz roket atıyor yani, şaka değil. Roket gibi böyle roket atar atar mermisi gibi böyle atıyor abi. Ee, bu göl müydü? Şura mıydı? Bakalım. Burada da bir olay var. Ha, bizim plasilen burada da var. Kartallar çıkmaya başlamış. Aha, aha işte bu. İşte bu millet, işte bu. Şimdi abi. Bakın Fin plesiyle birbirine girmişler ama bu buna imkanı yok yemez. Sen ne yapıyorsun abicim? Dursana bir. Şimdi arkadaşlar bakın bu seksen üç K canı var. iki milyon torporu var. Mountain Dragon diyor. Peki bu hayvanın canı yükseliyor diyordum ki yükselmeden. Rex var şimdi. Rex'le atışıyorlar. Hadi bakalım. Allah Allah. Rex'le atışmadılar. Neden? Enteresan. Heh, bir siz eksiktiniz abi. Çok iyi. Bir siz eksiktiniz birbirimize girmeyen. Heh. Oha, envantere gir diyor. Binemiyorum. Hı. Bindim. Şimdi Rex'le bizim işimiz yok aslında. Niye uğraşıyoruz bilmiyorum. Şimdi şu arkadaş var ya abi. Yani ben bu kadar e... <laughs> bak bak. Geliyor. Hazır olun. Rokete hazır olun. O on beş vurdu. Sıkıntı o değil. Sıkıntı bu işte. Şuna bakın abi. Bu nasıl bir şey ya? Lan yüksel, öleceğiz ya. Abi böyle de bir tane dinozor var. Şimdi bunu teyimleyelim. Çok hoş, çok güzel teyimleyelim. Bence de teyimleyelim ama nasıl teyimleyeceğiz? iki milyon torpor nasıl bayılacak? Veya biz bunu nerede tutsak yapacağız? Tutsak edeceğiz. Roket atıyor, iki K vuruyor. Acaba kapı <laughs> metale vuruyor mu? Sıkıntı o. Bak canımız yarı. Metale vuruyorsa kötü. Hı, psycho ya. Neyse ondan uzaklaşalım. Evet arkadaşlar, konu bundan ibaret. Şimdi e, yükselelim. Diğer hayvanların yanına gidelim. Ben ona bir şeyler düşüneceğim. Ama bu kayıttan sonra ama değil, tam bilmiyorum. Onu alacağım. Ona vuracağım kırbacı. <laughs> Onun kaçarı yok abi. Onu söyleyelim. Onun halinde geziyoruz. Şu bölümde bu bölümde demiyorum. Çünkü bir aksilik çıkıyor. Ya hayvan ölüyor ya hayvan kayboluyor falan. Teyimleyemiyoruz. Böyle free olarak takılalım. Gördüğümüzü yaparız. Ben biraz sonra ama onunla biraz ilgileneceğim. İşin açıkçası.
O Mountain ejderiyle. E, kafes mafes yapmayı deneyeyim. Bakalım kafes falan olacak mı? Eğer kafes falan olur da torporda sabit tutarsak, yani metale vurmazsa tame'lidir. Yoksa havadan falan sıkarız yaparız. O da sıkıntı değil ama iki milyon torporu düşürmek kolay bir şey değil beyler. Onu söyleyelim yani. Konu bundan ibaret. Evet arkadaşlar, bir sonraki kayıtta o zaman görüşelim. Aha, Yusuf da burada bayılmış. <laughs> Bir de öyle götüreceğiz şimdi Beyze. Hadi bakalım. Evet, bir sonraki kayıtta görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.